Herkese merhaba. 2021 yılının son videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda 2021 Aralık ayı videosu. Hem Aralık ayının değerlendirmesini yapacağız hem de bütün senenin de bir değerlendirmesini yapacağız. Normalde herkese açık olmayan videolar bunlar ama sene sonu olduğu için böyle bir herkese açık video şeklinde çekeceğim. Öncelikle hepinize güzel bir 2022 yılı diliyorum arkadaşlar. 2021 yılında yaşadığımız zorlukları da düşünecek olursak herkesin böyle bir şeye ihtiyacı vardır diye düşünüyorum. Umarım 2022 yılı hepimize sağlık, mutluluk, aşk, para, artık neye ihtiyacınız varsa onu getirir umarım arkadaşlar. Şimdi bu aylık videoları daha önce hiç duymamış arkadaşlar için bir özetleyelim. Arkadaşlar bu aylık videolarda ben daha çok kendim için bunlar. Bir ay boyunca yaşadıklarımı nasıl günlük yazanlar var, hani her gününü yazıyor. Ben onun yerine hani bir aylık versiyonunu düşünün ve video formatında düşünün. Öyle bir şey çekiyorum kendime. Bakıyorum önceki ay neler yaşamışım. İşte o aylarda mesela kendimi mutsuz ettiğim, hissettiğim bir şey varmış ama daha sonra bakıyorum aslında güzel olmuş falan filan gibi veya tam tersi olabiliyor. Ders çıkartabiliyorum falan filan arkadaşlar. Güzel, hani siz kendiniz için de yapabilirsiniz, yani telefonu karşıya koyup her ayı çekebilirsiniz aslında. Hatıra olarak iyi oluyor. Tavsiye ederim. Böyle içerikler bunlar. Tabi bunlar hani herkese gitmeyeceği için ben herkese açık yayınlamıyorum. Katıl butonu içeriği olarak kullanıyorum. Biliyorsunuz katıl butonunu kullanıyorsak ona özel bazı içerikler sunmamızı YouTube destekliyor. Yani hani zorunlu değil ama hani katıl butonu kullananlara özel bir içerik olsun diyor. Ben çok böyle aşırı özenilmiş, çok güzel içerikleri katıl butonuna özel yapmayı sevmiyorum. Çünkü yani ücret ödeyemeyecek ama çok seven izleyiciler olabiliyor. Bunları cezalandırmış gibi olmayı sevmiyorum. Ama hani tabii ki o arkadaşlara da özel bir içerik olması mantıklı. Sonuçta hani destek oluyorlar. Hani bu tarz videolar iyi oluyor. Yani bir nevi kamera arkasını sunmuş gibi oluyoruz. Zaten hani buradaki içerikleri çok merak edenler yayınlarda genelde konuşmuş oluyorum arkadaşlar. Yani böyle müthiş özel olmuyor. Bir de hani ne bileyim ışıklar böyle şeyleri falan açtığım videolar da değil normalde. Hani bunu herkese açık attığım için böyle biraz özendim ama ki özendim dediğimde saç baş gene sıkıntılı. Ama Genelde arkadaşlar şey şeklinde oluyor yani hani çok daha basit videolar oluyor, kısa oluyor falan filan, hani isteyenler o şekilde görme şansı oluyor. Zaten açıklamaya da arkadaşlar ben şeyi atarım yani hani o playlisti atarım. Bazıların gözükebiliyor, herkese açık. Zaten katıl butonu da uzunca bir süre kapalı kalmıştı. 2022'de geri dönüyor. Çünkü vergi noktasında bir düzenleme yapılıyor 2022'de. Öyle olunca katıl butonu anlamlı oluyor. Kapattığımda hatırlayanlar vardır belki. Yani sizden 10 lira çıkıyor cebinizden, bana <laughs> 2 lira 3 lira kalıyordu. O biraz daha artmış olacak arkadaşlar. O yüzden de katıl butonunu tekrar açıyorum. Hem Prime kullanamayan kişiler de buradan Discord özelliklerini de almış olur. Bu şekilde de duyurumuzu yapmış olalım. Şimdi gelelim aylık duruma, sonra da yıllık duruma bakacağız arkadaşlar. Aralık ayında neler yaşandı? Aralık ayında birincisi Formula 1 sezonu bitti. Şampiyonu oldu falan. <laughs> Ben böyle 3-4 gün şeye geçtim. Bayağı onunla ilgili geçti yani, etkisinden kurtulamadım. Zaten Formula 1 kanalını izleyenler de izlemiştir arkadaşlar. Benim Rastgele Racing diye bir yarış kanalım var. Orada da işler hareketlenmiş oldu son dönemlerde. O tam hobi gibi arkadaşlar. Bu arada hani şeyi de söylemeyeyim. Yan kanal demişken Zempati kanalında da yine ekonomi vesaire konuşmaya devam ediyoruz. Yani hani bu tarz, bu video gibi içeriği seven arkadaşlar Zempati'ye gidip tamamen zaten orası katıl matıl yok orada yani dümdüz videolar herkese açık, izleyebilir. Yorum falan yaptığım videolar onlar. Onun dışında neler oldu Aralık ayında? Yüksek lisansla ilgili çok bir şey olmadı galiba. Dersler bitiyor. Önümüzdeki ay sınavlar olacak. Evet, çok bir şey olmadı. Biraz böyle yeni bir GTA güncellemesi geldi ve onunla ilgili videolar çektik ama burada güzel bir şey yaşandı arkadaşlar. Aslında bu bütün seneyi de kapsayan bir durum. Benim YouTube izlenmelerim yaz boyu düşmüştü. Yazın biraz Twitch'e yüklenmiştim ben. Hani Twitch'te de yaz tatili diye izlenmeler artmıştı hatırlarsanız. Sonra fark ettim ki YouTube bu çok boşladığım için çok izlenmeler düşmüş YouTube'da. Ben de hemen YouTube'u bir elden geçirdim falan filan. Yeni bir de içerik çeşidi buldum. Biliyorsunuz Perşembe günleri Aslında şey var. Perşembe günleri bir hani o haftanın bedava oyunu GTA fırsatı videosu çekiyoruz ama bu videolar atıyorum bir ay sonra anlamsız oluyor. İzlemiyor kimse o videoları çünkü geçince izlenmez. Şimdi öyle olunca bir tane de haftalık başka bir içerik olsun ama zamandan bağımsız olsun. Yani hani belli şeyler içersin. Ben salı günlerine bir podcast çekmeye karar vermiştim. YouTube'u geliştirme anlamında ve öyle olunca da o podcast'ler tuttu. Yani 1-2 aydır süren bir şey ama iyi tuttu. Sizin de yorumlarınızla işte oyun görüntüsü koydum. Onun üzerine konuştum falan derken fena değil. Tabii bu videolar diğer haftalık videonun aksine şey oluyor. Nasıl diyeyim? Her zaman izlenebiliyor. Üçer beşer izleniyor. Yani ilk atınca bir izleniyor ama devamında da izlenmeye devam ediyor. Bıçak gibi kesilmiyor. Hani bu açıdan içeriği arttırmış oldum. Aralık ayında da bu durum devam etti. GTA güncellemesi geldiğinde normalde ben hep GTA videoları atıyorken bu ay sadece birkaç video yaptım arkadaşlar. O güncelleme geldiğinde ve böylece aslında kanalın kendine göre bir yapısı oturmaya başladı. Bu çok güzel bir sonuç aslında benim açımdan. Ve bu hani hem Aralık ayının hem de bu senenin önemli noktalarından biri oldu diyebilirim arkadaşlar. Yine güncelleme günü 9 saatlik bir yayın yaptım falan, inanılmaz sürdü. Twitch tarafında bunu yaptık. Ve hani ilginç bir yayın oldu, ilginç bir deneyim oldu. Bütün güncellemeyi o anda oynamış oldum arkadaşlar. Yani böyle değişik bir tarafı oldu diyebiliriz. Normalde biliyorsunuz hani GTA güncellemesi oldu mu o hafta benim kanal full o videolarla dolup taşardı. Şu an pek öyle değil. Bu güzel bir durum. İzlenmeleri de arttırmış oldum sene içinde. Hani o yaz dönemi düşüşlerden sonra devam edince. Yine yüksek lisansta benim bu sene, hani senelik konuşuyorum, Aralık ayı için değil. Bu sene çok arkadaşlar ilk defa böyle yüksek lisans dersleri aldım işletmeden ve bayağı önemli bilgiler öğrenmiştim. Orada öğrendiğim bir bilgiyi kendi kanalımda kullanma fırsatım oldu. Formula 1 demişken Twitch'te yarış ligi yapıyorduk. Bu yarış ligi bir ürün olarak düşünürsek ürün yaşam eğrisi diye bir şey vardı bu derslerde. İşte ürünü çıkartıyorsunuz, ürün gelişiyor, en tepe noktasına geliyor, gerileme dönemine düşüyor. Artık orada bir şey yapmanız lazım. Yani ürünü satıp Başka bir şey mi yapacaksınız? Tamamen bitireceksiniz. Kaynaklarınızı başka bir yere mi ayıracaksınız? Yoksa o ürünü tekrar popüler hale mi getirmeye çalışacaksınız? Mesela yarış ligini de başta güzel, çok izlendi, çok katılım oldu, ne bileyim ilgi çekti. Ama zamanla izlenmesi azalmaya başladı. Şimdi yarış ligi de kolay bir şey değil. Yani sürekli olarak onunla ilgilenmek gerekiyor falan. Ben de düşündüm ki bu bilgileri de görünce ya biz bunu kapatalım, ben başka bir şey yapayım. İşte bu YouTube'daki yeni podcast falan aslında biraz onun ürünü. Yani Formula 1 Ligi için ayırdığım günü ve vakti, enerjiyi başka yere çekip aslında daha güzel içerikler üretmeye başladım YouTube üzerinde. Yine aynı şekilde bu yaklaşım benim mesela yaz boyu çok fazla yayın açmıştım. 100 küsur saat yayın açtığım aylar olmuştu. Bunu böyle 60-70 civarına indirip aylık olarak aradaki süreyle daha güzel içerikler yapmaya başladım. YouTube'u toparladım veya yayında daha mantıklı şeyler oynamaya başladım. Yani yaz döneminde çok izlendiği için zaten hani her türlü abidik gubidik şeyi oynuyordum. Onun yerine hani GTA ve Just Chatting'e odaklandım falan. Yani hani aslında okuduğum şeyin direkt olarak önümde kullanma fırsatı verdiği için çok keyif aldım. Yani hani çünkü genelde üniversite eğitimini kullanma fırsatımız olmuyor arkadaşlar. Belki aranızda vardır büyük izleyiciler. Ve bunu hani tecrübe edebilmek benim çok hoşuma gitti. Bayağı keyif aldım. Yani Aralık ayında da bu durum çok değişmedi. Hatta göre göre hani sonuçlarını daha net ala ala böyle hissettim. Mesela Kasım ayında biraz League of Legends'la ilgili içeriklerden dolayı Arcane falan da çıktı ki bence 2021'in en önemli olaylarından biri Arcane dizisi. Hani o falan da olunca biraz ondan mı izlenmeler artmıştı diyordum veya işte güncellemeden dolayı. Hayır, diğer içeriklerde de artış var. Ve demek ki bu da iyi yönde olduğumu gösteriyor arkadaşlar. Bu açıdan kanalın geleceği iyi gibi oldu diyebiliriz. Tabii 2021'in en önemli noktası benim için. Biliyorsunuz geçtiğimiz senenin sonlarına doğru GTA'da hilecilerin bize sataşıyor olması bayağı sorun çıkartmıştı ama köfte kalkanı geliştirdik. Bunu ta yaz aylarına kadar piyasaya süremedik. Bayağı özellik ekledik falan, testlerini yaptık. İşte içinde ben yayın açınca haber veriyor falan size. Yani öyle özellikler var. Yani köfte kalkan sayesinde şu an hem kendim daha rahat oyunu oynuyorum hem de diğer arkadaşlar da daha rahatlamış oldu. Yani tehlikelerden bizi kurtarmış oldu. Bu durumda da Hileden etkilenmemizi bayağı azaltmış olduk. Yani GTA'da herhalde en rahat yayın yapabilen yayıncı benimdir şu anda. Birçok yayıncıyı kapatıyorlar, ediyorlar. Tabii bunun yayılması biraz az oldu ama şöyle bir şey de yaşadık arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok konuşunca nefessiz kaldım. Bu köfte kalkanı bir de girişim haline çevirdik. Yani şirketleşme, hani yatırım alırsak daha da bir oyun güvenliği falan filan modunda ilerliyoruz. Orada da bir süreç var. Hani olur mu olmaz mı bilemeyiz ama hani böyle bir olanak da açtı önümüzde. Güzel oldu diyebilirim arkadaşlar. Yani köfte kalkan çok önemli bir kısmını doldurdu. Yine diğer önemli bir şey, Arcane'den bahsettim. Bence 2021'deki yani LoL'ün uzun yıllar oynayan biri olarak artık güzel bir dizisi olması, hem de böyle çok uyduruk kıytırık bir içerik de değil. Yani oyun filmleri falan genelde kötü olur. Bu öyle de olmadı. Güzel de anlatılmış bir dizi oldu. İyi geldi diyebilirim. Yine işte arkadaşlar Cyberpunk mesela Aralık ayı için de konuşmak lazım. Cyberpunk geçen sene çıkmıştı. Ben hatta böyle bir tane <laughs> aylık videoda bahsetmiştim. Nasıl çıkacak acaba falan diye, bilmiyorum o herkese açık mı ama çok merak ediyordum. Hani bir sene sonra da artık bu videoda onu değerlendirmiş olalım. Bitirdim oyunu. Bug'larına rağmen sevdim. Yani hikaye ve hikaye anlatımı olarak bayağı iyiydi bence. Duygusal açıdan da doyurdu oyun ama hani vaat ettiklerini yaptı mı? Pek yapamadı. Yapabilecek mi? Göreceğiz. Belki gelecek seneki bu <laughs> aylık Aralık 2022 videosunda konuşuyor oluruz ama çok iyi durumda olmadı. Yani geçtiğimiz bir senenin popüler konusuydu bu arada. Sık sık haberlere düştü işte güncellemesi şununla bununla ama sonuç olarak hani kendileri açısından başarılı bir oyun oldu belki, satışlar falan ama itibar kaybı çok yaşattı. Onu söyleyebiliriz. Yani çok iyi olmadı sonuç ama göreceğiz tabii ki. Ama ben beğendim. Aralık'ta bitirdim. Tam bir sene sonra bitirdim çıkışından. Yani öyle de garip bir şey oldu. Bir sene <laughs> sürmesi biraz üzücü. Onun dışında Aralık ayında indirim ayları biliyorsunuz. İndirimler oluyor. Orayı baktık. Oradaki oyunlara baktık. Yani birçok oyunun şey olduğunu gördük. Tabii 2021 senesi Döviz bakımından üzücü oldu arkadaşlar. Çok yükseldi. Şimdi biraz düştü ama düştüğü hali bile sene başına göre yüksek ve ne yazık ki bazı oyunların fiyat artışına gittiğini gördük. Yani indirim haftasında bir ay önceden daha pahalıya satıldığını gördük bazı oyunların. Bu tabi uzun vadede etkileyecektir diye düşünüyorum oyun fiyatlarını vesaireyi. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Yani hani oyunlar açısından böyleydi. Biraz özel hayat tarafından bakacak olursak iyi bir seneydi. Yani hani sevdiklerimle aram iyi gibi, ailemle aram iyi. Yani genel olarak herkesle aram daha iyi oldu diye düşünüyorum. Hilecilerle bile iyi kötü bir diyaloğa girildi, konuşuldu. Hani olay tatlıya bağlandı diyemesek de temizlendi gibi yani şu an için. Yani o yüzden hani insan ilişkileri olarak biraz daha 2021'de hem kendim kişilik olarak da kat ettim diye düşünüyorum. Yani bir olgunluk geldi gibi. Yani insanların çok böyle detay düşünmediğini fark ettim. Fazla böyle şey yapmadan, fazla aşırı tepki vermeden, yani yayınlarda da bazen veriyorum ama genelde fazla vermiyorum mesela işte ya tamam kavga etmeyin, fazla takılmayın falan. Çünkü insanlar farklı. Yani bazısı farklı düşünüyor. Sizin dediğinizi yanlış anlayabiliyor. Sizin kafanızdaki gibi düşünmüyor. O yüzden çok tartışmalardan uzak kalmaya çalıştığım bir sene oldu. Özellikle sene sonuna doğru bu şekildeydi. Yani genel olarak bu şekilde geçti arkadaşlar. Bu sene içinde var mı başka bir şey aklımda kalan? Ufak bir düşüneyim arkadaşlar. Bir de su içeyim. Yoksa videoyu da kapatırız. Evet, aklıma geldi. GTA Definitive Edition'lar çıktı. Bayağı berbat bir halde falan. Hani oyunlar hep böyle mi çıkacak <laughs> falan diye düşünmeye başladık. Game Pass aboneliği aldım arkadaşlar. 3 yıl boyunca olacak. Bayağı bir kısmı da geçti aslında. 5-6 ayı geçti. Çok fazla oyunları oynamasam da hani çıktığı gibi oynatma açısından işte Forza ve Age of'u bir arada düşündüğünüzde zaten parasını çıkarttı. Yani artık herhalde bu tarz sistemlerle devam edeceğiz. Çünkü öbür türlü gerçekten hani yeni çıkan bir oyunu Game Pass'te varsa özellikle satın almak çok mantıklı durmamaya başladı arkadaşlar. Böyle bir tarafı da olmuş oldu. Hatta <laughs> ben şöyle söyleyeyim size. Bu GTA'nın Definitive Edition'larından San Andreas olanı Series S'te de oynanabilir olacaktı. Series S de makul fiyatlıydı o esnalarda. Yani 3000 lira civarı, 3300 lira civarı bir şeye aldım ve hani 500 liraya GTA oyunlarını almaktansa daha mantıklı oldu. Yani böyle de hem cihaz sahibi olmuş oldum hem de Game Pass üzerinden de oynamış oldum. İyi oldu açıkçası. Ama hani bir yandan da üzücü. Yani oyun fiyatlarının öyle olması falan derken. Ya da mesela cihazı şu an almak da pahalı yani. Hani diyecek bir şey yok. Ben en azından hani teselli olarak mesela bilgisayarımın da kalan parçalarını bu sene değiştirmiştim. O yüzden hani işlemci vesaire, o da 2021 için önemli bir nokta. İşlemci, RAM, hatta RAM'lerim 2011'den beri yani aynıydı. DDR3 kullanıyordum. Bayağı hızlandı sistemim ama yani hani şey diyemiyorum, iyi ki aldım falan kârdayım diyemiyorsun veya işte birçok insanın dediği gibi ben şu an ürünlerimin ne kadar, aldıklarımın ne kadar fiyatta olduğunu bilmiyorum. Bakmıyorum da çünkü yani yenilediğim zaman gene zarar edeceğim. Hani teselli olunabilir ama hani bence abi iyi ki almışım, kârdayım falan. Ulan tuvalet kağıdında bile etkisini görüyoruz. Yani hani ne kadar kârda olabilirsin? Düşünmek lazım. Hani belki ev, araba alanlar biraz daha iyi ki aldım diyebilir de. Ne bileyim bilgisayarın böyle olması düşündürücü. Çünkü bilgisayar dediğiniz şey eskiyecek ve yenisi lazım olacak. Hani evler öyle olmuyor. Yani alıyorsun, eskise bile oturuyorsun içinde. Yani biraz garip bir anlayış olabiliyor insanlarda. Ama en azından hani dediğim gibi değişiklik yaptım. Bununla ilgili mesela şöyle bir örnek vereyim. Bu Aralık ayında benim moralim şeye çok bozuldu. Yani hard disk fiyatları inanılmaz artmış ve videolar çok büyük arkadaşlar ve cidden çok büyük kapasiteli hard diskler almak gerekiyor. Özellikle 2021 içerisinde ben bu ışık ayarları, kamera ayarları, ses ayarlarını da halledince bir tık daha kaliteli içerikler yapmaya başladım ve videoları tutuyorum. Yani hani mesela oyun içi görüntüyü ayrı kaydediyorum. Kendimi üstüne kaydediyorum. Öyle olunca da oyun içi görüntüler 1-2, 1-2, 1-2 bayağı şey olmaya başladı arkadaşlar. Yani fazla Nasıl denir bu? Boyut olarak fazla olmaya başladı ve hard disk ihtiyacı oluyor ve hard disklerin hani o kadar pahalı olması, yani işte az önce bahsettiğim olay, sen istediğin kadar bilgisayara erken aldım diye sevin, başka bir şey lazım olunca moralim bozuluyor. Umarım hani bu açıdan da yeni yıl daha normal olmuş olur diye düşünüyorum. Böyle sıkıntılar da başımıza geldi. Bu tarafları da vardı bu işin arkadaşlar. Yani 2021 senesi aslında benim için bu şekilde geçti gibi. Genele baktığım zaman hani iyi atlattım. Yani işte toparlanmaya başladı. İşleri düzene koydum. Yayınları düzene koydum. Yani yayınlarda en azından daha az vakit harcıyorum ve videolara daha vakit kalıyor. Diğer işlerime daha vakit kalıyor. Yani hani her şey bir tık daha düzene oturdu gibi. Hani önümüzdeki seneden de beklentim bu şekilde bu düzenle birlikte oturtmak. Zaten yakında internet konusunu da daha iyi bir hale getireceğim. Ondan sonra artık sanırım emek vermeye dönecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizin için de en başta söylediğim gibi güzel bir sene olur, hepimiz için olur. Hani sizin seneniz nasıldı, bunları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani iyi mi geçti, kötü mü geçti, neler yaşadınız, sınava mı girdiniz, hani bu senenin olayı bu muydu? Bu arada benim de aklıma geliyor sınav demişken, Ankara'ya gitmiştim bir sınav için mesela, onun sonucu olumsuz döndü. Ama bak bayağı bir zaman sonra döndü yani hani Kasım'da falan döndü. Ankara'ya ne zaman gitmiştim bilmiyorum. Ama hani orası güzeldi. Oradaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Selamları gönderiyorum buradan. İyi bir şey oldu benim için. Hani kafa rahatlaması oldu aslında. Bitcoin, kripto paralar coştu bu sene. Oradan böyle hani insanlarımız, kazananlar çok oldu. Kazananlar kadar sıkıntıya giren, ne bileyim kendine zarar veren insanlarımız çok oldu. Yani hani böyle bir sene geçirdik, değişik bir sene geçirdik. Pandeminin etkilerinin hala görüldüğü ama biraz daha azaldığı bir sene oldu. Ben muhtemelen 2022'de fazla bunu görmeyeceğiz gibi. Hani varyantlar çıkıyor deniyor ama kapanmalar falan gelecek mi bilmiyorum. Hani maske takmaya devam etmek en belirgin gördüğümüz şey ama bence maske iyi oldu ya. Yani ben özellikle toplu taşımada serbest bırakılsa da maske takmamayı, yani takmayı düşünüyorum. Takmamak biraz riskli geliyor. Çünkü Hatırlıyorum ben okula da sık sık gittiğim zamanlarda hep hasta olurdum. Yani böyle toplu taşımaya bindiğim zamanlarda çok hasta olurdum. Bu maskenin bir öyle bir faydası oluyor gibi. Toplu taşımada en azından takmaya devam ederim gibi. Yani bu geçtiğimiz sene bu şekilde oldu arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bahsettiğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl geçti seneniz falan. Bunları paylaşırsınız. Ve tekrardan da iyi dileklerimi gönderiyorum. Bu tarz yani aylık değerlendirme videolarımı da katıl butonunda herhangi bir üyelik alarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun playlistleri şunlar bunlar ayarlamış olurum zaten. Bu videoyu biraz erken çektim. Ayın 28'inde çektim normalde. 31 Aralık'ta bunu yılbaşı videosu gibisinden salıyorum arkadaşlar. O yüzden de herkese mutlu yıllar. Cipsinizi falan da yiyin arkadaşlar. Ben o tarz şeyleri artık çekmiyorum yayında. Hani alan oluyor, alamayan olmuyor. Eskiden vardı biliyorsunuz. Bunları vazgeçtim. Duruma göre bakarız. Belki onları da katıl butonuna özel yaparız. Bakalım. Hayırlısı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese mutlu yıllar.